Merhaba hocam, nasılsınız? Teşekkür ederim kardeşim, iyiyim. Sen nasılsın? Sağ olun hocam, ben deyim. Ya bana böyle hemen bir ayda kas çıkartacak her şeyi vermeniz lazım. Yani ne varsa yazın hocam. Her şeyin çok hızlı olması lazım. Çok hızlı kas yapmam lazım. Aha, yine bir balık tuttuk. Şimdi şuna ne var ne yok bir geçirelim bakalım. Ben hepsini tedarik edeceğim. Sen yaz. Bir protein, tribulus, arginin, sitrulin, gainer. Yaz bunları kardeşim. Ha ben Herbalife da satıyorum. Ondan tavsiye ederim. O da işe yarar mı hocam? Yaramaz mı ya? Sen parayı ayarla, gerisi bende. Tamam hocam, ben size güveniyorum. Güvenim sonsuz, tamamdır. Ya hocam bir ay iki ay kullandım. Yani ilerlemedi, bir şey olmadı. Nasıl olacak? Bizde mi sıkıntı var? Ne oldu? Kardeşim, markalar sana yaramamıştır. Şimdi sen yine bir para ayarla. Ben sana başka markalar önereceğim. İşine yarayacak. Olay tamamen beslenme ve antrenman arkadaşlar. Supplementler sadece bir destek. Kendinizi kandırmayın. Herkese iyi antrenmanlar.